Yüce dinimiz hep yardımlaşmayı, ihtiyacı olana yardım etmeyi emretmiş, karşılığında da sonsuz nimetlerin bulunduğu cenneti göstermiştir. Onun içindir ki her Müslümanın imkanı nispetinde ihtiyaç sahibini bulup ona ikramda bulunması dinimizin emirlerinden birisidir. Bir şemsiye de siz açın. Bu düşünceden hareketle seneler önce bir arkadaş grubu ne yapıp ederiz de birkaç fakir aileyi doyurabiliriz diye düşünmüşler ve küçük bir mutfak kurmuşlar. Kısıtlı imkanlarla kurdukları bu kazanlarda mahalledeki fakirlere yemek vermeye başlamışlar. Onlar kendi canları çekmesine rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Elindeki bir ekmeğin yarısını yoksul bir kardeşiyle paylaşmak isteğinden başka bir şey değildi bu yapılan.